Şahangiller kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Şu anda size YouTube'da bu ara çok trendde olan bir şey A101 ile BİM'in abur cuburlarını karşılaştıracağız.
Sizce kim kazanır? BİM mi kazanır, A101 mi kazanır?
Valla yani genelde biz zaten A101 ile BİM'den alışveriş yapıyoruz. Hani bazıları gibi A101 mi? A işte BİM mi falan değil. Bazı şeyleri de gayet güzel.
Hatta bazıları ne yapıyormuş biliyor musun? BİM'den alışveriş yapıyorlarmış. Yanlarında kendileri poşet götürüyorlar. Onun içine koyuyorlarmış. BİM poşetiyle gezmekten utandıkları için. O zaman alma, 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 alma.
Ama evet.
<laughs>
Şu an A101'i ben boşaltıyorum buraya.
Ama bir şey değil mi? Birçok markanı, bilindik markanı şimdi isimlerini kamera açık sana kızamıyorum.
Neyse tamam, doğal olsun.
<laughs> Şimdi var ya
Bunu piknikte çekiyoruz arkadaşlar. Piknikte çektiğimiz için biraz sıkıntıya girebiliriz şu anda.
her an bir top daha kafamıza yiyebiliriz.
Hemen önünü aç şöyle BİM'in.
Açıyorum.
Şuradakiler A101'ler diye şey yapsınlar.
Bunları dün Emrah gitti aldı. Benim şu anda bunlardan haberim yok. İçinde ne var ne yok hiç haberim yok. Bildiğiniz şu Ice Tea.
Bu T1 BİM'in. Bu da bir Ice Tea. Bir Ice Tea'de A101'in.
A101'in.
Şöyle markaları gösterelim. Bak şunu tamam, bunları tanıttım.
Hı hı.
Ondan sonra bu
Burada Halley var. Yani bizim normal Halley'in şeyi.
X-Roll. A101'de genelde X X-Large, X Large.
X-Roll mu? Bak isimleri de benziyor. Bu da X-Large. Bim'in.
Ondan sonra şu bildiğim Pringles'ın bu A101'de Mr. Potato.
Mr. Laba Laba. Bu da Party Original.
Party Original. Bu şeyin çikolatası. A101'in çikolatası Vince. Vince. Vince.
Hani Bim'in çikolatasından almadın mı?
Var var, orada da var.
Bim'in çikolataları meşhurdur ya. Aşkım ha burada.
Var ama burada işte. Bu da Bueno.
Ha bunlar hep kasanın orada oluyor arkadaşlar. Evet.
Evet, bu BİM'in Probisi Sinitı.
Bunu.
Bu da X-Roll.
Sandviç.
Demek ki X-Roll şeyi A101'i şey yapmış.
A101'in
Şu gofret o şeyde yoktu.
Patito. Cips.
A101'de yoktu bunun muadili. Bu kalsın, bunu Zeynep yesin. <laughs> Bu BİM'in gofreti Centro.
Gofreti.
Bu da Vini.
Vini.
Veni Vidi Vici.
Ama bir şey değil mi? Bence Bim'inkiler daha güzel ha.
Arkadaşlar bu da şeyin pötibörü, A101'in.
Bu da süsse petibör.
İsmi ne? Bu da Hürmet.
Hürmet.
Hürmet. Bundan tekli yoktu. Beşli aldım. Dedim annem şey yapar.
Ha, petibörlü pasta yapar.
Pötibörlü pasta yapar dedim. Şimdi ilk önce birer bardak şey dökelim.
Aa, burada şeyler var.
Onun muadili de yoktu burada. Eticinin çakması.
Eticinin,
Bu da süsse. Süsse. Bu da süsse.
bu da hanım ellerin çakması.
Yani hep şey. Bim'inkiler süsse. İlk önce şey koyalım.
Süsse.
Bir Ice tea koyuyorum.
Ben de Tea Tone Ice Tea şeftali aromalı içecek 1 litre <laughs> koyuyorum.
Güzel ama biraz normal Ice tea'ye göre biraz şekerli.
Öyle mi?
Evet. Ice tea koydum. İlk önce bunu mu şey yapalım?
Pringles mı? Deneyelim.
Pringles'ı.
Efe uyuyor her zamanki gibi arkadaşlar. O yüzden çok yüksek sesle konuşamayacağım.
İlk önce gel şu şeyi. Bu Mr. Potato. Al bir tane.
Zeynep'ciğim yer misin bunlardan aşkım?
Ah. Mr. Potato.
Yemiyorum.
Bu A101. Bence
Çok tuzlu.
he, ilk başta biraz şey ama biraz sonra tuzlu geliyor. Ağzında puanını ver.
Ama ben şeyden içmedim. Bu Bim'in Tea Tone'u.
Bence A101'inki daha güzel.
Bir şey değil mi? A101'inkinden bariz kayısı tadı geliyor. Sanki kayısı yiyormuşsunuz gibi. Öyle değil mi?
Evet, ben A101'in Ice Tea'sini.
Yalnız şeftalili. <laughs> Ama kayısı tadı geliyor.
Evet, yanlış arkadaşlar. Şeftali'den kayısı tadı geliyor. Ya da gönülün ağzı bozuk. <laughs> Ben şeftali tadı aldım.
Ağlayacak mısın?
Şeftali BİM'inki güzel. Yok, A101'in Ice Tea'si güzel. Bir Ice Tea bence şeye göre, Tea Tone'a göre daha güzel. Evet, bunu ben ikisinde de şu anda A101.
Ben bir dakika, ben sana bundan verdim, diğerine vermedim.
Çayda da niye ilk başta tuzlu dedin ya? O zaman bundan yemedin sen.
Bundan yemedim. Şey, bana biraz daha şeftali şey koyar mısın suyu?
Vay. Vay.
Ya kuru kuru gitmiyor biliyor musun?
Vay. Al. Al koçum. Al. Al. Bu arada şöyle söyleyeyim. Dün bu kadar malzemelerin hepsi arkadaşlar A101'inki 19 lira tuttu. BİM'inki de 17 lira tuttu. Ama şöyle bir şey var. BİM'de daha fazla çeşit aldık. Yani burada olmayan 3 tane çeşit olmasına rağmen orası daha ucuz tuttu. Demek ki BİM daha ucuz. Yani toplam hepsine 36 lira para verdik arkadaşlar.
Ben Pringles olarak bunu daha çok beğendim. Pringles'a daha yakın.
Pringles olarak. He.
Aha.
O zaman sen şu anda bir A101 bir şey dedim. Ben ikisini de A101 dedim.
Evet.
O zaman bunu tadalım.
Ama hiçbir şey orijinali gibi değil. <laughs>
Evet.
Rubis.
Hı. Bu A101'in.
Size de küçükken şey var mıydı? Böyle evde 1 lira, o zamanlar 1 lira yoktu tabii. Evde ne kadar bozuk varsa böyle topladık. Oradan buradan her yerden. Ondan sonra markete giderdik. Bir poşet doldurduk falan. Ne kadar mutlu olurduk ya. Şimdi böyle her şeyi alabiliyorsun ya. Kıymeti kalmadı galiba.
Eskiden A101 yoktu ki ama her şey pahalıydı.
Tamam, bakkaldan alıyorduk yani. Normal mahalle bakkalından alıyorduk. İşte diyelim ki bugünün parasıyla
Ama sanki bence bak bu BİM'indi değil mi?
BİM'in. Ben bunu bitirmeyeceğim ya. Hani diğer yarısı nerede? Bana versene yarısı.
Hah. Bence BİM'inki daha güzel.
Bence de BİM daha güzel.
Evet.
BİM araya açıyor arkadaşlar.
Yo, ben diğer ikisini de A101'i seçmiştim.
Öyle mi?
Hı. Şu an ben sadece Probis'te BİM'i seçtim. Çikolataları karşılaştıralım.
Tamam.
Bu A101.
Bu da BİM.
Şöyle bunu, şu üçlüyü bir tanesini. İkisi de çok güzel ya.
Tatlar birbirine karıştı.
Yalnız ikisi de çok güzel. Ben çikolatalarını beğendim. Bu arada biz herhalde birer litre şey bitireceğiz. Ama gerçekten bak, ben normalde Ice Tea'yi hiç sevmiyorum ama bir Ice Tea güzel.
Bildiğiniz meyveyi yiyorsunuz arkadaşlar. Çok bariz tadı geliyor ve çok güzel. Ben çikolatanın ikisini de beğendim.
Ben çikolataların ikisini de beğendim. O yüzden çikolataya şu anda puan veremeyeceğim.
Ayırt edemeyeceğim arkadaşlar. Ben de.
İkisi de hemen hemen aynı gibi. Halleyler. X-Roll.
X large. Bu bizim bildiğimiz Halley arkadaşlar.
Evet. X-Roll.
Marshmallow kıvamı güzel görünüyor arkadaşlar.
Bu biraz katı.
Öyle mi? Bu güzel kıvamına sahip.
Buna benim ağzım değdi eğer yemek istemezsen.
İğrenirim. <laughs>
Kesinlikle bu.
Bu.
Kesinlikle BİM'inki. X-Large. Kesinlikle. Bu X-Roll biraz bana göre katı geldi.
Bence de bisküvisi çok yoğun arkadaşlar. Bir de böyle taze değilmiş gibi ya.
Tazeliğini bilmiyorum ama bu BİM'inki belki Halle ile kafa kafaya yarışır. Ülker'le kafa kafaya yarışır. Tat olarak da yumuşaklık olarak da o içindeki beyaz krema da bence çok güzel.
Marshmallow.
Bence çok iyi.
Ben A101'inkini beğendim. Bununki çok şekerli ya. Biraz fazla şekerli arkadaşlar.
O şeker değil, o şey var.
Acıtıyor.
Kremanın içinde bak bir şey daha var orada.
Bak şu marshmallow'un altında var ya, bak şu şekerli bir sosu var.
He, uhu yapıştırmışlar.
<laughs> Bununki balili arkadaşlar, o yüzden çok sıkı.
<laughs>
Bu uhulu. Ben şeyde
O değil, benim midem bulandı sabahtan beri hepsinden.
değil mi?
Video bittiğinde hastaneye gidebiliriz. <laughs> Evet, şu anda A101'in gofreti Winnie'yi açtık. Şöyle göstereyim. A101'in gofreti Winnie. Babamı gösterir misin? Babam da bize burada açtıkça hepsini çatır çutur geri kalanlarını yiyor.
Ne yapayım ya? Komşu da düşer, bize de düşer.
Winnie.
Sen de bana verin ya.
Al baba. Al, babam ver gerisini. Çok şey arda arda yiyince hem ağız tadı olarak hem mide olarak biraz şeye düştük yani. Bence Bim'inki sanki daha böyle çıtır, değil mi? Normalde ne? Çikolatalı gofret değil mi bu normalde?
Evet.
Ben Bim'inkini daha çok beğendim.
Şu açık renkli olan hangisi?
Açık olan Bim'inki işte.
O zaman BİM arkadaşlar, daha gevrek. BİM kazandı galiba.
Son olarak pötibörlerini karşılaştıralım. Bu da
Bayılacağım, çok bayılacağım vallahi.
aç pötibörü aç.
Abur cubur krizine girdik arkadaşlar.
Bundan da tekli satmıyorlar ya. Beşli almak zorunda kaldım. Buradan Hürmet Bisküvilerin yetkililerine sesleniyorum. Şunları tek tek satın kardeşim.
Biraz hürmet et ya, biraz hürmet et ya.
Yani bunu
Adamlar boşuna mı yapmış? Bir tane alacak adam mecburen 5 tane birden alıyor.
ama işte bak bunun tek tek satılması lazım yani. Ben buradan 5 tane almak zorunda değilim.
Bunlar pazarlama mantığı.
Yani ben bu video...
İşte bunlar hep kapitalizm arkadaşlar.
Şimdi biz bu arada piknikteyiz arkadaşlar. Ankara'da Yakacık'ta
Annem!
piknikteyiz şu anda. Bunları hepsini böyle açtık ya. Bunların hepsini yemekten sonra çatır çutur.
Biraz.
Zaten burada bir 15-20 kişiyiz. Hepimiz bunları yok edeceğiz. Şimdi ilk önce Hürmet'ten yiyorum. Çok katı. Pötibörle alakası yok. Bomboş.
Ya.
Bomboş. Ne tadı var ne şeyi var.
Bak kokulara bak. Bak benimki ne güzel kokuyor. Bunun da hiç kokusu bile yok.
Hiç bomboş ya. Bomboş. Bu şeyinki mi? Biminki mi?
Hı hı.
Aynen ya.
%100. %100 BİM.
Arkadaşlar abur cubur alacaksanız BİM'den alın.
Keşke şu beşliler BİM'de olsaymış. Bu artık kalacak, yapacak bir şey yok. O şey üstüne puding muding döküp pudingli pasta yapacağız. Başka bir şey olmaz. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bence genel ortalama olarak ilk başta ben A101 ile başlamıştım.
Şimdi
A101'i beğenmiştim ama şu andaki
A101'e
%90 abur cubur çayın yanına yemelik %90.
BİM.
Sadece A101'den sadece A101'den şu bir Ice Tea'yi alın.
Ice de şey yapıyorum. Protesto ediyorum. Yok. Şimdi bakın.
Gerçekten bir Ice Tea çok iyi bak. Bunu sevdim.
Kötüleyeceğim. İş çok çok içince de bayıyor ya.
Ya sen de BİM'den para mı aldın? Hayırdır?
<laughs>
Ben sadece bir Ice Tea'yi beğendim A101'de.
Evet, Ice Tea'si güzel.
Ama diğerlerini BİM'e tek geçerim.
Yani evet. Sanırım ben de arkadaşlar. BİM.
Demek ki neymiş? Bundan sonra abur cubur istiyorsanız çayın yanına kesinlikle
Bunda Ice Tea'si hakikaten güzel değil ya.
evet. Ice Tea'yi onu ben de beğenmedim ama A101'in Ice Tea'si çok iyi. BİM'i tercih ediyoruz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Videoyu izledikten sonra da hashtag video önerim kullanarak yorumlara istediğiniz videoları yazabilirsiniz. Biz onların hepsini teker teker okuyoruz. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorum atmayı unutmayın.
Abone değilseniz abone olun.
Takip olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Esen kalın.
Yine de sessiz olun. Çok fazla abur cubur yemeyin.